Rüyada siyah erik görmek, dünya güzelliklerinden faydalanmaya, sıhhate, olanaklarının artmasına, ağız tadının yerindeliğine işaret eder. Zamanında, mevsiminde taze olarak görülen erik, bir karşılık beklemeksizin yapılacak iyiliklere, esenliklere tabir edilir. Mevsiminin haricinde rüyada görülen erik tasaya, acılara, derin üzüntülere işaret sayılır. Rüyada siyah erik görmek, tatları hoş, dolgun ve lezzetli ise görülen miktar oranı kadar mal veya sermaye elde etmeye, yapılan bir işten kar etmeye ve muradınıza nail olacağınıza yorumlanır. Hasta olan bir kişinin rüyasında siyah erik yediğini görmesi sağlığında artacak iyilik haline tabir edilir. Rüyada siyah erik topladığını görmek. Rüyada ağacından erik topladığını görmek yine miktarı nispetinde çıkar sağlanacağına, siyah erik ağacı da saygınlığa ve davranışları ile gözde olmaya yorulur. Rüyada siyah erik toplanan ağacın başka birine ait olduğunun görülmesi, kişiye bir dış yardım olarak değerlendirilir. Rüyada siyah kuru erik görmek. Kişinin rüyasında gördüğü siyah erik, dar zamanları, geçim sıkıntısını, zorlukları işaret eder. Kuru siyah eriklerden rüyada yediğini görmek ise, küçük paralardan az bir menfaat elde etmeye yorumlanır. Rüyada siyah erik hoşafı görmek. Tatlı ve lezzetli siyah erik hoşafı, aile birliğinin sağlanmasına, karmaşaların giderilmesine, güzel söz ve konuşmaların duyulmasına, gurur duyulacak işlere rivayet eder. Rüyada görülen siyah erik hoşafı tatsız, ekşi ve kötü ise olumsuz nitelendirilir, dedikodu ve asılsız laflara, ağız tadının bozulmasına işaret ettiğine hüküm verilir.